Erzurum Kongresi arkadaşlar. Ee, Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz tab-, e, toplanıldı. yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda toplanma bitmiş oldu arkadaşlar. yirmi üç Temmuz ve yedi Ağustos arasındaki dönem bin dokuz yüz on dokuz yılında gerçekleşmiş olan kongreye Erzurum Kongresi denilir arkadaşlar. O tarihte toplanıldı. Peki Erzurum Kongresi'ni düzenleyen cemiyetler hangileriydi? Yani organizatörler. <clears throat> Başta Mustafa, e, Kazım Karabekir'in öncülüğünde, himayesinde düzenlendi. Cemiyetler hangileriydi? Doğu İlleri adına Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Doğu Karadeniz bölgesinde yararlı cemiyet olan Trabzon Muhafaza Hukuku Milliye Cemiyeti etkili oldu. Yani arkadaşlar yararlı cemiyetlerden iki cemiyet Erzurum Kongresi'nde etkili oldu. Bunu unutmayalım. Peki amaç neydi Erzurum Kongresi'nde? Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz bölgesinde Ermeni ve Rum faaliyetlerine karşı bölgesel işbirliği savunmak, bağımsız bir Ermeni ve bağımsız bir Rum devletinin kurulmasını engellemekti arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin toplanma amacı buydu. Peki kongre sürecinde kongreye katılan iller hangileriydi arkadaşlar? Kongreye katılan iller: Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon, Van'dan altmış iki delege katılmıştır arkadaşlar Erzurum Kongresi'ne. Erzurum Kongresi'ne Bitlis, Er, e, Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon, Van illerinden toplam altmış iki delege katılmıştır. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nin başkanı seçilmiştir ve Rauf Orbay, Rauf Orbay Erzurum delegesi olarak katıldılar arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal daha önceden askerlik görevinden istifa ettiği için sivil olarak katılmıştır arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin toplanış şekli bakımından bölgesel, alınan kararlar bakımından ulusal olmasında Başkan Mustafa Kemal etkili olmuştur. Kongrenin başkanı olan Mustafa Kemal etkili olmuş arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin maddelerine baktığımız zaman madde bir. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, e, parçalanamaz. Vatan bir bütündür, parçalanamaz. İlk kez vatanın bütünlüğünden ve ulusal sınırlarından bahsedilmiş arkadaşlar.
Diğer bir maddemiz Erzurum Kongresi ile ilgili. Her türlü yabancı işgaline ve müdahalesine karşı tüm ulus birlikte mücadele edecektir maddesi vardır. Bu da arkadaşlar Erzurum Kongresi'nin bu maddeyi yorumlarsak ilk kez ulusal direniş ilkesinden bahsedilmiştir arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin maddeleri olarak yorumlarsak. Gelelim diğer maddelerine. Erzurum Kongresi ile devam ediyoruz. Vatanın bağımsızlığını İstanbul hükümeti sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Hükümet Milli Kongre tarafından seçilecektir. Yani ilk kez arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde bu maddeye bakarsak ilk kez yeni bir hükümeti kurmaktan, yani yeni bir hükümetin kurulmasından bahsedilmiş arkadaşlar. Madde dedik. Diğer gelelim diğer maddeye. Ee, manda ve himaye kabul edilemez. Arkadaşlar unutmayın. İlk kez Erzurum Kongresi'nde manda himaye kabul edilmez maddesi eklenmiş. Bu maddeye bakarsak manda himaye ilk kez bu kongrede reddedilmiş. Manda himaye bir zayıf bir milletin ya da devletin güçlü olan bir devletin himayesinde olmasıdır. Gelelim diğer önemli maddeye. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeye hakim kılmak esastır. Peki bu cümleye baktığımız zaman nasıl yorum yaparız arkadaşlar madde olarak? Kuvayi Milliye etkin demesi işgallere karşı çıkması, milli iradeye hakim kılmak esastır demesi de ulusal egemenliğin arkadaşlar padişaha ve saltanata karşı çıktığını gösterir. Cumhuriyetin ima edilmesidir. Yani milli egemenliğe dayalı yeni bir devletin kurulmasını işaret etmiştir arkadaşlar. Gelelim diğer önemli maddesine. Azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalıklar verilemez. Yani kapitülasyonlar, önceki kapitülasyonlar, e, daha önceden kapitülasyonlar veriliyordu. Artık şimdi verilemez şeklinde karşı çıkılmıştır. Yani bölücü ve ayrılıkçı taleplere karşı çıkılmış oldu arkadaşlar. Gelelim diğer önemli maddemize. Bağımsızlığımızı, bağımsızlığımıza ve bütünlüğümüze saygı göstermek kaydı ile bir devletin teknik, sanayi ve mali yardımı kabul edilebilir. Yani e, dış yardımdan bahsediyor arkadaşlar. İlk kez arkadaşlar dış yardım alınabileceğinden bu bahsetmiş bu maddeye bakarsak. Gelelim diğer maddesine.
<clears throat> Mebusan Meclisi'nin derhal toplanmalı ve hükümet işlerinin meclis tarafından denetlenmesi sağlanmalıdır. Yani burada şunu e, demek istiyor arkadaşlar. Halk iradesi ön plana çıkarılmaktadır ve çıkarılmalıdır. İstanbul hükümetinin denetimi altında alınmak istenmiştir. Yani Mebusan Meclisi'nin toplanmasıyla İstanbul hükümeti e, denetim altına alınmak isteniyor. Milli mücadele aleyhine bir kararlar alınmasın şeklinde. Gelelim diğer önemli maddeye. Her türlü particilikten uzak kalınarak padişahlık ve halifelik makamı kurtarılacaktır. Burada temel amaç şu arkadaşlar. E, ulusal birlik ve beraberlik korunmaya çalışılmıştır. Dönemin şartları itibariyle. Erzurum Kongresi'nde bir temsil heyeti oluşturulmuştur. Önemi sonuçlarına baktığımız zaman Doğu Anadolu'daki cemiyetler birleştirilmiştir arkadaşlar. İlk cemiyetlerin birleştirilmesi Erzurum Kongresi'nde olmuş. Temsil heyetinin ilk kurulması da Erzurum Kongresi'nde olmuş arkadaşlar. Mustafa Kemal başkan seçilmiş. Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey de bu temsil heyetine üye olmuştur. Milli mücadelenin yürütme organı ve hükümet gibi görev yapmıştır temsil heyeti. Ayrıca arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti ee, Doğu Anadolu bölgesinden sorumlu sorumlu olmuş ve üye sayısı üye sayısı dokuz kişi olmuştur arkadaşlar. dokuz kişidir üye sayısı. Bunları bilelim arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin önemi ve sonuçları. Bakalım arkadaşlar. Önemi ve sonuçları. Erzurum Kongresi içerik bakımından ulusaldır. Aldığı kararlar itibariyle. Toplanış amacı bakımından bölgeseldir. Misak-ı Milli'nin temelleri atılmıştır. Birçok ilk burada gerçekleşmiştir. Ve temsil heyeti burada kurulmuştur. Ve e, yararlı cemiyetler ilk defa burada birleştirilmiştir arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin önemi ve sonuçları itibariyle. Peki Erzurum Kongresi haricinde Anadolu'da e, toplanılmış olan kongreler var mıydı? Evet arkadaşlar, Anadolu'da Erzurum Kongresi haricinde birçok kongre düzenlenmiştir Anadolu'nun birçok bölgesinde. Balıkesir Kongresi bin dokuz yüz on dokuz yılında gerçekleşmiştir. Saltanatçı bir kongredir. Alaşehir Kongresi de keza bin dokuz yüz on dokuzda gerçekleşmiş bir kongredir. Batı Anadolu bölgesinde. İkisi de Batı Anadolu bölgesinde. Mandacıdır. Kars İslam, e, Kars İslam Şurası Şurası Kongresi bin dokuz yüz on sekizde gerçekleşmiş ve ilk gerçekleşen toplanılan kongredir.
<clears throat> Arkadaşlar, Kars İslam Şurası Kongresi Güney, e, Güneybatı Kafkas e, Geçici Hükümeti'ni kurmuştur. Mustafa Kemal bu kongreye katılmamıştır arkadaşlar. Batı Anadolu'da gerçekleşen Balıkesir ve Alaşehir kongreleri Kuvayi Milliye'nin Batı cephesini <coughs> düzenleyen kongrelerdir. <coughs> Peki diğer kongreler hangileridir arkadaşlar? Celal Bayar önderliğinde gerçekleşmiş olan kongreler vardır. Nazilli Kongresi bin dokuz yüz on dokuz yılında gerçekleşmiştir. Trakya bölgesinde gerçekleşen kongreler Edirne ve Lüleburgaz kongreleridir. Ee, Afyon ve Pozantı kongreleri arkadaşlar Mustafa Kemal'in Erzurum ve Sivas kongreleri haricinde katıldığı kongrelerdir. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Gelelim Sivas Kongresi'ne. dört on bir Eylül arasında bin dokuz yüz on dokuz yılında gerçekleşmiş olan, toplanılmış olan kongre. Kongreyi engelleye, engellemeye çalışan kişiler, gelişmeler nelerdir? Bir bakalım. <clears throat> İstanbul Hükümeti tarafından Elazığ valisi olan Ali Galip Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışmıştır ama başarısız olmuştur. Ayrıca Ankara valisi, gene İstanbul Hükümeti'nin desteklediği, yönlendirdiği Ankara valisi Muhittin Paşa bu kongreyi engellemeye çalışmıştır. Başarısız olmuştur. İtilaf devletlerinden arkadaşlar Sivas'ta e, bulunan Fransız binbaşı Bruno, e, jandarma müfettişi Bruno tarafından da kongre engellenmeye çalışılmış olmamıştır. Ayrıyeten arkadaşlar e, İngiliz binbaşı İngiliz binbaşı olan Noel tarafından da kongre engellenmeye çalışılmış ve kongre başarısız olmuştur arkadaşlar. Ee, <clears throat> tek ulusal kongremizdir arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nde Sivas Kongresi'nin toplanılması gerektiği madde olarak belirtilmiştir. Sivas Kongresi'ne delege otuz sekiz delege katılmıştır. Peki neden otuz sekiz delege katılmış arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Katılım neden beklenenden az olmuş? Şundan dolayı arkadaşlar, Sivas Kongresi'ni engelleme çabaları olmuş. Kimi vilayetler ciddiye alınmamış. Kimi vilayetler ciddiye almamıştır. İşgal altında olan bazı vilayetlerde seçim yapılamamıştır. Ne olursa olsun farklı coğrafyalardan delegeler geldiği için de ulusal bir kongre olarak e, tarihte yer almış arkadaşlar. Kongrede tartışılan iki önemli sorun olmuş arkadaşlar. Aslında kongrede tartışılan üç önemli sorun oluyor. Biri başkanlık sorunu arkadaşlar. Diğeri Amerikan mandası, yani manda ve himaye. Diğeri de arkadaşlar İttihatçılık. İttihatçılık tartışması.
İttihatçılık tartışması olmuştur. Başkanlık sorunu arkadaşlar Mustafa Kemal'in başkan seçilmesiyle bu sorun çözülmüştür. Manda himaye ta- tartışması da arkadaşlar, yani A B D mandasını talep eden kişiler tarafından ortaya atılmış bir tartışma. Erzurum Sivas Kongresi'nde manda himaye kesin olarak reddedilmiş. Bir daha tartışılmamış. Mustafa Kemal manda himaye tartışmasından önce e, bu tartışmanın olduğu sırada ya istiklal ya ölüm şeklinde slogan haline gelen bir konuşma yapmıştır. Ve mandacıların birçoğu e, milli mücadele taraftarı olacak şekilde bu fikirlerinden, manda himaye fikrinden vazgeçmiştir arkadaşlar. Peki manda himaye kimler talep etmiş oluyor arkadaşlar? yirmi beş delege Amerikan mandasını talep etmiş arkadaşlar. Gelelim Sivas Kongresi'nin maddelerine. Sivas Kongresi'nin maddelerine baktığımız zaman arkadaşlar, Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar aynen kabul edilmiştir. Yani Erzurum Kongresi kararları hukuken ulusallaşmış Sivas Kongresi ile. Bu kongrede arkadaşlar en önemlisi Anadolu'da var olan tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Amaç birliği ve koordinasyonu milli mücadeleyi tek merkezden yönetmek. Diğer önemli maddemiz temsil heyeti arkadaşlar. Önceden Erzurum Kongresi'nde kurulmuştu. Üyesi dokuz kişiydi. Sadece Doğu Anadolu bölgesini temsil eder haldeydi. Peki şimdi Sivas Kongresi'nde ne oldu? Temsil heyeti tüm yurdu temsil eder hale gelmiştir. Milli mücadele arkadaşlar ulusal bir boyuta taşınmış oldu. Bu maddelere bakarsak. Diğer bir madde arkadaşlar, manda himaye kabul edilemez. Erzurum Kongresi'nde olduğu gibi Sivas Kongresi'nde de manda himaye kabul edilememiştir. Kabul edilmemiştir kesin olarak. Manda himaye fikri arkadaşlar kesin ve son kez reddedilmiş. Diğer bir önemli madde, e, Mebusan Meclisi'nin toplanabilmesi için çalışmalara devam edilmesi kararı alınmıştır. Yani İstanbul Hükümeti denetim altına alınmak istenmiş arkadaşlar. Yorumlarsak eğer. Diğer önemli bir madde arkadaşlar ki A Y T'de çıkabilecek bir sorudur. İrade-i Milli adlı bir gazete çıkartılmıştır arkadaşlar. Bu karar alınmış. Yani İrade-i Milli adlı gazetenin çıkartılması yönünde bir karar alınmıştır. Buradaki amaç halkı doğru bilgilendirmek, milli mücadele yanlısı halkın e, milli mücadeleye desteğini artırmak, bir de dünya kamuoyunda milli mücadelenin haklı olduğunu duyurmak arkadaşlar.
Sivas Kongresi'nin maddeleri önemli olanlar bunlar arkadaşlar. Şimdi temsil heyeti tüm yurdu temsil eder hale geldi demiştik. Bir de temsil heyeti hakkında kısa bir bilgi verelim. İlk defa temsil heyetinin kurulması yönünde Amasya Genelgesi'nde olmuştur arkadaşlar. Kurulması yönündeki karar. Erzurum Kongresi'nde bölgesel olarak kurulmuş. Sivas Kongresi'nde tüm yurdu temsil eder hale gelmiştir. Yetkileri, üye sayısı genişletilmiş. Temsil heyeti Sivas Kongresi'nde arkadaşlar dokuz kişiden on beş kişiye çıkmış ve tüm yurdu temsil eder hale gelmiştir. Peki temsil heyeti <clears throat> baktığımız zaman milli mücadelenin yürütme organı olarak e, görev almış. Bu da şundan dolayı arkadaşlar ispat olarak Ali Fuat Paşa'yı Kuvayi Milliye Batı Cephesi komutan olarak atamıştır. Temsil, e, temsil heyeti arkadaşlar T B M açılınca, unutmayalım, T B M açılınca arkadaşlar temsil heyetinin e, görevi sonlanmış oldu. Sivas Kongresi'nde arkadaşlar e, temsil heyetinin yetkileri genişletilince Sivas Kongresi'ndeki temsil heyeti şu kararı alıyor. Ali Fuat Paşa'yı Kuvayi Milliye e, Batı Cephesi komutan olarak atamış oldu. Gelelim Sivas Kongresi'nin önemi ve sonuçlarına. Sivas Kongresi'nin önemi ve sonuçları arkadaşlar. Sivas Kongresi engelleme çabaları olmuştur. İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri tarafından. Sivas Kongresi öncesinde arkadaşlar başkanlık, manda himaye ve ittihatçılık, ittihatçılık tartışması olmuştur. Tartışılan konular. Ee, Sivas Kongresi'nde arkadaşlar e, ana, yararlı cemiyetlerin hepsi Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Temsil heyeti tamamen e, Anadolu'yu temsil edecek hale gelmiştir. Ve yürütme gücü olarak da Ali Fuat Cebesoy'u Kuvayi Milliye Batı Cephesi Komutanlığı olarak atamıştır Sivas Kongresi'nde. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nde ayrıyeten e, milli mücadeleyi <clears throat> bilgi, e, milli mücadele konusunda halkı bilgilendirmek ve milli mücadelenin hak, e, haklılığını dünyaya duyurmak amacıyla basın yayın arasın, e, aracı olarak İrade-i Milliye adında bir gazete çıkartılmıştır. Ve Sivas Kongresi arkadaşlar aldığı kararlar ve toplanış amacı itibariyle ulusaldır. Bunları bilelim arkadaşlar. İstanbul, <clears throat> İstanbul hükümetinin istifaya zorlanması. Temsil heyeti Sivas Kongresi sona erer ermez tüm yurdu <clears throat> tüm yurda bir emir çıkartılmıştır arkadaşlar. Emir de şudur: Damat Ferit Paşa hükümeti istifa edip yerine milli mücadeleyi destekleyen bir hükümet kuruluncaya kadar Anadolu ile İstanbul arasındaki tüm haberleşmeler kesilmiştir şeklinde bir arkadaşlar emir göndermiştir Anadolu'nun geneline. <clears throat> Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmiştir. Yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Ali Rıza Paşa hükümeti arkadaşlar temsil heyetinin ilk siyasi başarısı. Yani Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi temsil heyetinin ilk siyasi başarısı olarak kabul edilir arkadaşlar. <clears throat> Damat Ferit Paşa hükümeti <clears throat> istifa ettikten sonra yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuş. Ali Rıza Paşa hükümeti arkadaşlar e, milli mücadeleye ılımlı bir bakan bir hükümettir. Bundan dolayı da arkadaşlar e, temsil heyetine milli mücadele yanlısı olan <clears throat> önde gelen kişilerine, başta Mustafa Kemal olmak üzere e, Amasya'da bir görüşme tak, e, teklif etmiştir arkadaşlar. Yani Amasya görüşmeleri olmuş. Teklif eden İstanbul hükümeti. Peki <clears throat> katılımcılar kimdir arkadaşlar? İstanbul hükümeti adına İstanbul hükümeti adına arkadaşlar Bahriye Nazırı Salih Paşa, temsil heyeti adına katılan kişiler ise Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey'dir. Mustafa Kemal temsil heyetinde başkanıdır. Peki Amasya görüşmeleri baktığımız zaman nasıl bir önem sonucu var arkadaşlar? Temsil heyetinin temsil heyetinin varlığı İstanbul hükümetince resmen kabul edilmiştir arkadaşlar. A Y T'de karşınıza çıkacak olan bir bilgi. Amasya görüşmelerinde arkadaşlar amaç neydi? Ortak tavır belirlemek, ortak hareket etmek. Yani İstanbul hükümeti ile İstanbul hükümeti ile arkadaşlar ortak bir tavır belirlemek, ortak bir e, e, ortak bir politika yürütmek ve ortak bir hareket etmek. Peki bu çerçevede ne olmuş arkadaşlar? beş protokol halinde kararlar alınmıştır. <clears throat> Peki alınan kararlar İstanbul hükümeti kabul etmiş midir? Onaylanmış mıdır? Hayır. İstanbul hükümeti arkadaşlar alınan kararları onaylamamıştır ve alınan kararlar artık boşa çıkmıştır. Sadece Mebusan İstanbul'da Mebusan Meclisi'nin açılması yönünde kararlar alınmıştır. Peki bu kararlar hangileriydi? Bir de onlara bakalım. Amasya görüşmelerinde arkadaşlar alınan bazı kararlar şunlardır. Madde bir. İstanbul Hükümeti e, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni yasal bir kurul olarak kabul edecektir. Diğer bir madde. İstanbul Hükümeti Sivas Kongresi'nin kararlarını kabul edecektir. Diğer önemli bir madde arkadaşlar. İtilaf devletleri ile barış görüşmelerine temsil heyeti de katılacak ve barış heyeti üyelerinin seçiminde temsil heyetinin onayı alınacaktır. Peki bunların hepsi İstanbul Hükümeti kabul etmiş midir arkadaşlar? Hayır. İstanbul Hükümeti kabul etmedi bu kararları.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Alınan kararlara, Amasya görüşmelerinde alınan kararlara. Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan diğer bazı maddeler. Zararlı cemiyetler arkadaşlar. Zararlı cemiyetlerin çalışmaları engellenmiştir. Yani engellenecektir. Madde olarak belirtilmiş. <clears throat> Diğer bir madde arkadaşlar, manda himaye kabul edilmeyecek. Milli mücadelede alınan kararlardı. Amasya görüşmelerinde de İstanbul hükümetinde bu milli mücadelede alınan kararlar kabul ettirilmek istendi. Diğer önemli madde, vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı korunacaktır. İstanbul hükümeti arkadaşlar, daha önceki <clears throat> alınan kararlarla şimdiki alınan kararlar, <clears throat> Amasya görüşmelerinde alınan bazı kararların çoğunu e, bazı kararlar alınmışlar arkadaşlar. İstanbul hükümeti bu kararları kabul etmemiştir. Nedeni ise merkezi otoritesini, Anadolu'daki merkezi otoritesini korumak istemiş. Bundan dolayı arkadaşlar. Amasya görüşmelerinde alınan kararlar devam ediyoruz arkadaşlar. Seçimler serbest yapılacak. Mebusan Meclisi İstanbul dışında güvenli bir yerde derhal toplanacaktır. Buna dikkat edin arkadaşlar. Amasya görüşmeleriyle ilgili karşınızda soru olarak gelebilecek en önemli e, bilgi budur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Genelde sorular bu Amasya görüşmelerinde şu alınan kararla ilgili gelmektedir. Peki İstanbul hükümeti bunları kabul etmiş midir arkadaşlar? <clears throat> Evet, seçimler serbest bir şekilde yapılacaktır maddesini kabul ediyor. Mebusan Meclisi İstanbul dışında güvenli bir yerde toplanacaktır maddesini şöyle kabul ediyor arkadaşlar. Mebusan Meclisi İstanbul dışında değil de İstanbul'da toplanması yönünde karar alıyor, kabul ediyor. Fakat dedik, Mebusan Meclisin toplanacağı yer konusunda İstanbul hükümeti ve temsil heyeti arasında sorun çıktı ve İstanbul hükümeti arkadaşlar Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanması yönünde karar aldı. Mebusan Meclisi nerede toplanma tartışması vardı. Nerede toplanmalı tartışması. Mustafa Kemal İstanbul dışında, İstanbul dışında <clears throat> işgale uğramamış bir yerde toplanması yönünde karar alınmasını istemiş. İşgal altındaki meclis bağımsızlıkçı kararlar alınamaz demiş Mustafa Kemal. Peki İstanbul hükümeti nasıl bir şey savunmuş? Merkezi otoritesini korumak için İstanbul hükümeti İstanbul'da Mebusan Meclisi'nin toplanması yönünde karar almış. <clears throat> Komutanlar toplantısı on altı Kasım bin dokuz yüz on dokuz kararı ile temsil heyeti meclisin İstanbul'da toplanmasını kabul etmiş arkadaşlar. İstanbul hükümeti Mebusan Meclisi'nin toplanmasını kabul etmiş ama Anadolu'da değil İstanbul'da toplanması gerektiğini düşünmüş, savunmuş. O da merkezi, <clears throat> merkezi otoritesini korumak amacıyla arkadaşlar E, temsil heyeti de bunu da e, komutanlar toplantısı olan on altı Kasım bin dokuz yüz on dokuzda komutanlar toplantısında alınan karar ile yani temsil heyeti meclisin İstanbul'da toplanmasını kabul etmiş arkadaşlar. Peki Amasya görüşmelerine baktığımız zaman önemi ve sonuçma, sonuçları nelerdir? Milli mücadele e, milli mücadeleye güç ve prestij kazandırmıştır arkadaşlar. Amasya görüşmeleri halkın nazarında etkisini, otoritesini artırmıştır Anadolu'da. E, temsil heyeti resmen tanınmıştır ki arkadaşlar bu çok önemli. Bununla ilgili soru gelebilir. Buraya yıldız koydum. Bir de arkadaşlar Amasya görüşmelerinde en önemli alınan kararlarda Mebusan Meclisi'nin açılma kararı olmuştur. Mebusan Meclisi arkadaşlar İstanbul'da açılması yönünde bir karar alınmıştır. <clears throat> Konumuz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle milli mücadelede hazırlık ünitemize devam edeceğiz. Bir son, e, sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.